Göbek fıtığı aslında fıtıkları genel bir tanımla anlatmak çok daha doğru olacaktır. Karın duvarında, karnımızın duvar yapısı içerisinde cilt ve cilt altından sonra fasya dediğimiz sağlam bir tabaka vardır ve bu tabakanın altında karnın belirli bölümlerine kas girer. Bazı alanlarında ise kas yoktur ve karın zarı dediğimiz daha iç tabaka, yani bağırsakların etrafını saran tabaka direkt bu fasya dediğimiz tabakaya yapışıktır. İşte göbeğin de içinde bulunduğu karnın tam orta çizgisi üzerinde yukarıdan aşağıya doğru bir hat çizecek olursak bu hatta fasya dediğimiz tabakanın altında bulunmaz. Göbek deliğinin olduğu alanda da bulunmadığı için o bölgede aşırı basınca bağlı olan herhangi bir fasya dediğimiz o bölümün açılmasında için onda oluşacak bir delikte bu karın zarı dediğimiz zar arkasına bir takım periton ve yağları alarak, kimi zaman da bağırsağı da alarak o delikten geçip cildin altına gelir. Biz buna cerrahide herni ya da halkın anladığı biçimde fıtık deriz. Bunun göbekte olan şekline de göbek fıtığı denir. Biz umbilikal herni olarak nitelendiririz. Belirtisi çok net bir şekilde özellikle ağır bir yüke zorlandığımızda, ağır kaldırdığımızda, karnımızı aşırı kastığımızda o bölgede oluşan dışa doğru gözüken şişliktir. Bu hamilelikte, safra kesesi taşlarında daha sık görülmektedir. Özellikle kadınlarda erkeklere nazaran daha sık gözükür. Kimi zaman da hayatı boyunca insanlar orada bir fıtık olduğu halde bunun farkına varmadan yaşayabilirler. Ama bir kişinin kendisinde göbek fıtığı olup olmadığını anlamasının en ideal yolu göbek deliğinde dışa doğru bir çıkıntının olup olmadığıdır. Öyle bir çıkıntı varsa kendisi, insanlar genellikle o bölgeye ellerini koymaktan ya da parmaklarını sokmaktan çekindikleri için bir doktor kanalıyla var olup olmadığını anlarlar. Ama her göbek fıtığı ameliyatlık değildir. Dolayısıyla bu konuda son kararı işinin ehli bir genel cerrahın vermesi doğru tercih olacaktır.